Evet, kaydımız sanırım başladı. Şimdi arkadaşlar, yeni başlayanlar için tarih serisi yapıyorum. Yani anlamayan, yapabilecekken yapamayan, hiç soruya bakmayanlar için. Yani senin için. Soruya bakmıyorsun bile, nasıl olsa yapamam diye. Ama ben sana diyorum ki tarih zor değil. Benim burada tarihi sevdirmek, tarih en önemli derstir gibi bir mesaj vermek. Yani benim bir mesajım yok. Topluma hitap etmiyorum. Sana hitap ediyorum. Çünkü senin soru çözebilmeni istiyorum. Soruyu çöz, sonra tarihle ilişkini kes. Ha bana kalırsa kesme. Tarih önemli. Tarih eğlenceli. Ben bunu eğlenceli hale de getirebilirim ama şimdi değil. Şimdi başka bir işimiz var. Şimdi biz bir önceki videomuzda Türk tarihi üzerine çözülebilecek kavramları anlatmıştık. Çünkü eğer oradan soru çıkarsa benim söylediğim yerlerden en az bir soru çıkar. Hani kavramsal olarak, kazanımsal olarak baktığında ve sen artık o bir soruyu çözebilirsin. Ben bunları çıkmış sorulara göre söylüyorum. Bu benim notlarımda var. Biz bunu <laughs> yazdık demeyeceğim ama biz bunu yaptık. Bugün de yine Türk tarihinden devam ediyorum arkadaşlar. Ben çünkü bütün sınavlara hitap ediyorum. Bakın bu bir başlangıç. Beginner seviyedeyiz şu anda. Burayı halledeceğiz. Sonra ne yapacağız? Esas videolara gideceğiz. Esas oynatma listelerine gideceğiz. Sonra notlara bakacağız gibi. O ikinci aşama. Şimdi ben bugün size en basit haliyle Türk İslam tarihini anlatmak istiyorum. Türk tarihinin devamı olarak en basit haliyle, bakın en basit kavramlarla. Şimdi bak şunu anlatalım. Öncelikle bir, Türk İslam tarihi ne zaman başlar? Arkadaşlar 751 Talas Savaşı var. Şimdi sen tabii ki ben isterim ki bu kavramların mantığını anla ama ben sana en basit ezberleri anlatacağım. Şimdi 751 Talas Savaşı bu işin formülü. Bu savaş Çin ile Abbasi Arapları, Müslümanları arasında yapılıyor. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Doğru. O yüzden ben ezeli düşmanım Çin'e karşı Abbasileri destekliyorum. Burada birçok Türk boyu var ama esas bilmem gereken Karluk Türkleri. Aynı zamanda Karluk Türkleri arkadaşlar bizim Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlı Devleti'nin de kurucu boylarından bir tanesidir. O zaman ikinci aşamada neyi bilmem gerekiyor? İslamiyet'le hayatımda ne değişecek ve en basit, en genel Türk İslam devletleri, bunları bilmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben Türk tarihinde de söylemiştim. Bilmem gereken esas kavram kut dediğimiz bir şey. Kut, Tanrı tarafından verildiğine inanılan yönetme gücüydü. Bir önceki videoda konuştuk. Bu net bir şey değildi. O yüzden taht kavgalarına sebep oluyordu vesaire. İslamiyet'le beraber Tanrı tarafından verildiğine inanılan bu kut kavramı Allah'ın inayeti, Allah tarafından verilen bir unsura dönüştü. Ama kut devam ediyor, önemlidir arkadaşlar. En çok karşıma çıkacak sorulardan bir tanesi ise şudur. Ben şunu size söylemek istiyorum. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Karahanlı Devleti'dir. Bu arada dikkat, Karahanlı Devleti kurulduğunda Müslüman değildir.
Bak sonradan Müslüman olmuştur. Unutma bunu. Karahanlı Devleti bu arada 9. yüzyıl itibariyle kurulan, 12. yüzyılın başlarına kadar devam eden bir, yani sonlarına kadar devam eden aşağı yukarı bir devletten bahsediyorum Karahanlılarda. Karahanlı Devleti arkadaşlar Satuk Buğra Han döneminde Müslüman olmuştur. Bu ismi bileceğim. Şimdi bir şey anlatmaya çalışıyorum. Karahanlılar kurulduğunda Müslüman değil demiştim. Ne demek istiyorum biliyor musun? Şimdi Karahanlı Devleti'ni şöyle düşün. Karahanlılar sonradan Müslüman olduğu için İslamiyet öncesi özellikleri en çok barındıran Türk İslam Devleti'dir. Bir. Ne demek istiyorum? İkili yönetim var bunlarda. Bunların birçok kavramı hala Türkçe. Bak hala Türkçe. Yani İslam'la beraber yani Arapça kelimeler, İslam figürleri, Farsça kavramlar coğrafyadan ötürü daha çok yok. O da niye? Sonradan Müslüman olduğu için, Türk coğrafyasında kurulduğu için bunları unutma. 2. Satuk Buğrahan arkadaşlar Müslüman olacak. Yani daha sonra devlet Müslüman olacak. Bu Abdülkerim adını alacak. Ama bu literatürde El Mücahit, El Gazi ünvanlarıyla anılacak. Niye? Müslüman olmayanlarla mücadele ettiği için. Karahanlı Devleti'nde bilmen gereken yegane tabir budur. Bir net bilgi sorusu gelebilir. Şimdi Türk tarihi için de bu kavram geçerli. Devletler arasında en önemli hükümdar sorulur. Karahanlıların en önemli hükümdarı da Yusuf Kadır Han'dır arkadaşlar. Kadir diye de geçiyor ama Kadır Türkçe. Şimdi bak Karahanlı Devleti ile alakalı genel kavramlar bunlar. Bu kadar mı hocam? Evet bu kadar. Bu başlangıç seviyesi. Ama inan bana bu anlattığım kavramlardan da soru geliyor. Göreceksin. Çözmeye çalış. Muhakkak soru çözebileceksin. İkinci aşamaya geçelim. Ben Gazneli Devleti'ni görmek istiyorum. Arkadaşlar Gazne Afganistan'da bir şehir. İsmini bu şehirden alıyor Gazneliler. Şimdi bak Afganistan coğrafyasında çok Türk yok. Çok uluslu bir toplum yapısı. Bu çok uluslu toplum yapısı devletin yıkılmasında da etkili olacak. Yani bu kavram Gurlar tarafından yıkılacaklar ama bu işin yorum kısmı. 2. Şimdi Gazneli Devleti'nin arkadaşlar en önemli hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Şimdi bak Gazneli Mahmut Türk İslam tarihinde halife tarafından ünvan alan, sultan ünvanı alan ilk kişidir. Önemlidir. Şimdi aynı zamanda Abbas halifesini sonuçta Sünni İslam. Şii Büveyh oğullarından koruyor ve Abbas halifesi ona sultan ünvanı veriyor arkadaşlar. Önemlidir. Aynı zamanda Hindistan'ın İslamlaşmasında etkilidir Gazneli Mahmut. Şimdi Türk tarihinde şu var. En önemli hükümdardan sonra devlet yıkılma sürecine girer. Kut kavramından ötürü pasta o kadar büyür ki paylaşılamaz. Şimdi Gazneli Mahmut'tan sonra oğul var. Bunun döneminde yeni ortaya çıkan Selçuklu Devleti ile yapılan 1040 Dandanakan Savaşı var. Bu savaşta Gazneliler yıkılma sürecine girer. Selçuklular ise resmen kurulur. Şimdi Türk İslam tarihinin esas dimağı, temel noktası olan bizim de Anadolu Türklüğüne geçiş sürecimizi ifade eden esas devlete geçelim. Yani Selçuklu Devleti'ne geçelim. Bunu görelim. Bunu biraz gerekçeli bir şekilde değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuk Bey değildir. Selçuk Bey, Oğuz Yabgu Devleti yine Orta Asya'da bir devlet, orada subaşı ya da sübaşı, ordu komutanı, sü ordu demek. Bir şekilde anlaşamaz. Güneye doğru ilerler. Hazar Denizi'nin doğusu. Maveraünnehir bölgesine aşağıya doğru iner böyle. Oraya geldiğinde orada bir devlet vardır. Samani Devleti. Samaniler, bak Samaniler arkadaşlar bugünkü Taciklerin atalarıdır Tacikistan'da. Türk değildir. Fars'tır ama Müslümandır. Bak, Sünni Müslüman. Şimdi orada Karahanlılar var, Gazneliler var. İki Türk devleti. Bir yerde o tarihlerde birden çok Türk devleti varsa kesin bir mücadele vardır. Samaniler o diğer devletlere karşı Selçuklara kucak açar. Selçuk Bey de arkadaşlar Müslüman olur. Siyasi bir şekilde Müslüman olur. Zaten Türklerin kılıç zoruyla Müslüman olması çok zor. Şimdi bir takım siyasi sebepler tabii bizim kök, yani gök tanrı inancımıza da yakın olduğu için de İslamlaşma periyodu var. Şimdi Selçuk Bey Müslüman olur, ölür. Daha sonra yerine, bak burası önemli. Selçuk Bey'den sonra yerine Arslan Yabgu geçer arkadaşlar. Yabgu şehzade demekti. Bu Arslan Yabgu palazlanır. Gazneli Mahmut buna der ki hemşerim sen bir dur bakayım, sana hayırdır der. Ve Arslan Yabgu'yu hapseder arkadaşlar. Daha sonra bu Arslan Yabgu'nun çocukları hep hükümdarlık hakkının kendilerinde olduğunu düşünür. O yüzden Selçuk Bey'in diğer çocuklarının, yani daha doğrusu Tuğrul Çağrı Beyler diyelim, torunları oluyor Selçuk Bey'in. Onlarla hep böyle mücadeleye girerler ve bu durum bizim Yabgulular meselesi dediğimiz bir soruna dönüşür. Ne sorunu bu? Veraset sorunu. Veraset de yönetim demek. Çünkü niye? Taht kimin? Bak buraya yazdım. Kut kavramı var ya, taht kimin? Belli mi? Değil. İşte Arslan Yabgu'nun çocuklarıyla alakalı sıkıntı olur. Arslan Yabgu'dan sonra işte devletin Selçuk Bey'in diğer çocuğu olan Mikail'in arkadaşlar çocukları Tuğrul ve Çağrı Beyler başa geçer. Şimdi burada 1040 Dandanakan Savaşı ile beraber Gaznelilerle biraz önce anlattım ya, devlet kurulur.
Tuğrul Bey sultan olur. Çağrı Bey de onun yanındadır. Bak, Türk tarihinde öyle abi kardeşin çok yan yana birlikte olduğu görülmez. Mesela Köktürklerde var bu. Bir de bunlarda var. İnan bana 3 aklıma gelmiyor. Diğerlerinde hep ölüm var, kardeş katli var. Devletin devamı için, nizamı alem için. Şimdi bak, Tuğrul Bey dönemindeki gelişmeler. Mesela arkadaşlar Tuğrul Bey aynı Gazneli Mahmut gibi Sultan Abbasi halifesine yardım eder. Şii Büveyhoğullarına karşı 1. Bak bu maddeyi söylüyorum. 2. Bunun döneminde 1048 Pasinler Savaşı yapılır. Bizans'la ilk savaştır bu. Bizans'la ilk savaş. Neresi için? Anadolu için. Anadolu'ya şöyle bir bakma savaşıdır bu. Hani ne var ne yok diye. Şimdi biz daha sonra Malazgirt'le gireceğiz ya, girmeden hayırdır ne var ne yok diye. Çünkü daha önce Çağrı Bey de oraya seferler düzenliyor. Hani yeni yerler keşfedelim, yeni yerler bulalım, yerleşelim gibisinden. Şimdi tabii bu noktada önemli. Bir de arkadaşlar Tuğrul Bey şimdi bu başarılarından sonra bak Doğu'nun ve Batı'nın sultanı olarak anılıyor ve Sultanı İslam, İslam sultanı olarak alınıyor. Yani halife sadece dini başkan, bu siyasi başkan, reis. Esas reis artık Tuğrul Bey. Tuğrul Bey ile beraber İslam'ın sancaktarlığını Türkler almaya başlıyor arkadaşlar. Bu gerçekten ciddi bir meseledir, önemli bir meseledir, unutmayın. İkinci aşamada Tuğrul Bey'den sonra ise yerine bizim bildiğimiz Alp Arslan geçiyor ki bunun iki tane en önemli seferi var. Bunlardan bir tanesi Ani Kalesi'nin alınması 1064 Anadolu'ya giriş. Bir tanesi de tabii ki 1071 Malazgirt arkadaşlar. Bu ikisini bilmek zorundayız. Ani 1064 Kars, Anadolu'ya ilk giriş önemlidir. Daha sonra ise 1071 Malazgirt Bizans'la. Malazgirt Savaşı ile Türkiye tarihi başlar. Ben bugün şu anda Aydın'ın Nazilli ilçesinde size bu videoyu çekebiliyorsam, Anadolu coğrafyasındaysam, Anadolu bir Türk yurduysa şayet, işte bu 1071 Malazgirt Savaşı ile gerçekleşmiştir, olmuştur diyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle biraz genel kültürümüz de olmasın mı? Bence olsun. Şöyle üniversiteden hocam Muharrem Kesik'in 1071 Malazgirt kitabı bence güzel bir kitap. Neyse, hani reklam falan <laughs> değil bu arada, onu da söyleyeyim. Okumak güzel. Devam edelim. Malazgirt'te ne oldu? Arkadaşlar bakın, Türk tarihinde şöyle bir şey var. Fethedilen yer fethedenin malıdır. Alparslan da burayı alıyor. Aldıktan sonra Anadolu coğrafyasını komutanlar arasında paylaştırıyor. Gidin yerleşin kardeşim diyor. Ve Anadolu'da Malazgirt Savaşı'ndan sonra Birinci Beylikler dönemi kuruluyor. Birinci Beylikler dönemi kuruluyor. Şimdi şöyle Birinci Beylikler dönemi, bunu şu şekilde düşünmen lazım. Anadolu'nun Türkleşmesi yolunda şimdi sana iki tane kelime vereceğim. Bu kelimeleri bil. Anadolu, bu Birinci Beylikler Anadolu'yu bayındır hale getiriyor. Bayındır, yaşanılabilir refah. Nasıl bir yeri bayındır hale getirirsin bakayım? Çok basit. İmar ederek, değil mi? İşte yeni kelimem de bu. İmaretlerle.
İmaretlerle bayındır hale getiriyor birinci beylikler arkadaşlar. Nedir bu birinci beylikler? Şimdi onlara biraz da bakmak gerekiyor. Mesela Saltuklular ilk kurulan beylik. Mesela Danişmentliler, Divriği Ulu Cami. Mesela baktığın zaman bu Mengüceklilerin. Peki Danişmentlilerin nesi var? Baktığınız zaman arkadaşlar Anadolu'nun ilk medresesi, eğitim kurumu. Yağıbasan Medresesi. Mengüceklilere söyledim. Divriği Ulu Cami. Artuklular var. Mesela Artuklular Örme Taş Köprü, Malabadi Köprüsü. Bir de Türk tarihinin ilk denizci beyliği, denizcilik tarihini başlatan Çaka Bey var. Ha, yeni müfredatta denizcilik tarihi değişiyor ama şu anda 2026 ve 27 sınavlarında hala Çaka Bey, denizcilik tarihi. Bak 5 tane beylik var. Birer kelimeyle özetledim. Birer kelimeyle bil bunları. Çünkü sana bu beylikleri sorarsa bu dediklerimi soracak. 50 tane madde versin. Aralarında bunlardan bir tanesi olacak. Tekrar ediyorum. Saltuklu ilk beylik. İşte Mama Hatun Kümbeti falan da var. Mesela Danişmentlerin Yağıbasan Medresesi, Mengüceklilerin Divriği Ulu Camisi var. Artukluların Malabadi Köprüsü var. Çaka Bey de denizci ilk beylik arkadaşlar. Unutma, Anadolu'yu bayındır hale getirdi bunlar. Bir de Türkiye Selçuklu Devleti var. Türkiye Selçuklu Devleti ise bir sonraki başlıkta mesela Anadolu Türkiye tarihini değerlendireceğiz. Bunlar Yabgu soyundan geliyor. Dönemin hükümdarı Melikşah'tan menşur olur, hani yapılabilir belgesi alıyor ve İznik'te devletini kuruyor. Bunu diğer videoda anlatıp Osmanlı'nın kuruluşunu izah edeceğim sizlere. Ne dedim daha önce? Türk tarihinde en önemli hükümdardan sonra devlet yıkılma sürecine girer. Alparslan'dan sonra yerine oğlu Melikşah geçer. Melikşah döneminde ta Basra Körfezi'nden Yemen'e, oradan İstanbul önlerine kadar Türk hakimiyetine girer. Ama devlet içi mücadeleler, Türkmen isyanları, batınilik faaliyetleri, batıniler, bu Hasan Sabbah grubu, sapkın bir grup. Bunların faaliyetleri iç sıkıntıya sürer. Melikşah öldürülür. Melikşah öldürülür, devlet duraklama dönemine girer. Ta Sultan Sencer'e kadar, son hükümdar, son büyük hükümdar. Sultan Sencer'e o yüzden Sultan-ı Azam derler. Devleti yeniden bir şeyler yapmaya çalışan. Ama o da Moğol Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı'nı kaybeder ve devlet yıkılır. Ama Selçuklulardaki veraset yönetim kut kavramında arkadaşlar birçok yerde Selçuklu varisi devletler vardır. Irak Selçukluları, Kirman Selçukluları, Türkiye Selçukluları, birçok şey var. Niye? Çünkü Osmanlı'da lalalar var ya, hani bu şehzadenin hocaları, şehzadelerin böyle öğretmenleri gibi yanındaki, hatta yeni tabirle söyleyecek olursak lala dediğiniz şey aslında günümüz yaşam koçu gibi bir şey aslında baktığınız zaman. Şehzadelerin yaşam koçu lalalar. Neyse, Osmanlı'dan önce de Selçuklular'da var bu. Buna biz atabeylik, atabek, atabeylik deriz. Ama Mesela yanında devletten biri var. Devlet, ana devlet güçsüzleşti. Ne oldu bu atabeyler? Bir bir bağımsızlığını ilan etti. Hikayeyi yine bu şekilde değerlendirelim. Biz İslam'ın sancaktarlığını Gazneli Mahmut döneminde bir aldık. Ama Tuğrul Bey döneminde bir aldık ki bir daha bırakmadık arkadaşlar. Yani İslam'ın siyasi ve kültürel olarak bu kadar muzaffer olmasının sebebi bizim bu ecdadımızın yaptığı faaliyetlerdir diyorum ve çok uzatmıyorum. Burada anlatmak istediğimi bitiriyorum. İşte yeni başlayanlar için tarih bu şekilde anlatılır. Bu da bizim farkımız olsun. Pantarihizm diyelim. Bu birinci aşama. İkinci aşamada ana videolar izlenecek, notlar takip edilecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çalışmayı asla bırakmayın.